Değerli dostlar merhaba. Bugün üç tane birbirinden farklı, birbiriyle ilişkili kavramı ele alıp incelemek istiyorum. Bunlardan biri kutuplaşma, biri bilgi paylaşmak, öbürü de fikir beyan etmek, fikrini söylemek. Şimdi niye bunun üzerinde duruyorum? Şunun için üzerinde duruyorum. Ülkemiz çok korkunç bir noktaya doğru gidiyor, bir süredir gidiyor. Muazzam bir kutuplaşma görüyorum, her alanda görüyorum. Yani futbolda korkunç düzeyde, siyasette akıl alır düzeyde değil. Yani siyasetçiler mantıklarını yitirmiş durumdalar. Tamamen ergen gibi davranıyorlar. Gerçekten her gruptaki katı, e, siyasetçiler için söylüyorum bunu. E, sanatçılar, dünya çapındaki sanatçılarımızın birbiriyle konuşmalarını, e, yaklaşımlarını ele alıyorum. Ya da işte sosyal medyada bir olayın altına yazılan yorumları okuduğumda görüyorum veya köşe yazarlarında görüyorum. Ben e, sosyolog olmamın bana verdiği bir görev nedeniyle bu ülkenin bütün kesimlerinin e, savunanlarının gazetelerindeki köşe yazarlarını, yazanları takip ediyorum. Dostlar, inanılmaz bir duruma doğru gidiyoruz. Biz bunun bir parçası olmayalım. Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor için bu yayını yapacağım. Yani sizle biraz sosyologca dertleşmek istiyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir noktayla başlayayım. Bir kere kutuplaşma dediğimiz şey ne? Kutuplaşma dediğimiz şey şu. Şimdi farklı farklı gruplar var ülkede. Ne bileyim işte e, solcusu var, sağcısı var. E, dincisi var, öyle dindar olmayanı var. E, hiçbir dine inanmayanı var. Efendim e, Alevisi var, Sünnisi var. Yok işte Atatürkçüsü var, laik, laiği var. Yok işte ne bileyim şu partici, bu partici, o partici olanı var, olmayanı var. Kadını var, erkeği var. Efendim işte Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Sakarya Sporlusu, Kocaeli Sporlusu, Kayseri neyse ları var. Bu futbol takımı taraftarları var. Çeşitli gruplar var ülkemizde. Etnik gruplar var. Türkü, Kürdü, Ermenisi, Lazı, Yahudisi falan. Bir sürü böyle Yahudi yanlış saydım ırklar derken bir inanç olarak söylemem gerekiyordu. Ama onu da hani işte Hristiyanı var, Yahudisi var, Müslümanı var, işte Zerdüştü var. Çeşitli gruplarımız var. Şimdi kutuplaşmada ne yapılır? Yapılan şey şudur. Karşınızdaki, sizin dışınızdaki gruba, diyelim ki A takımı olsun, A inancı olsun, A siyasi partisi olsun. O takıma, o gruba, o işte insanlara bakarken kutuplaşmada şunu yaparsınız. O gruplar içerisindeki en kötü insanın en kötü özelliğini alır ve o grubun tamamına bunu atfedersiniz. Tamamına ilişkin olarak öyle düşünürsünüz. Yani Şimdi siyasetten örnek veremiyorum maalesef. Çok kötü kutuplaşmış durumdayız. Bir örnek verdiğimde vay sen onu mu kötülüyorsun, vay sen bucu musun demeye başlıyor herkes. Halbuki hiçbir öyle bir derdim yok. Beni izleyen bütün arkadaşlar bilirler. Şöyle söyleyeyim şimdi. E, futbolla ilgili söyleyeyim. Mesela şunu dediğiniz zaman A takımı şunu şöyle yaptı, böyle yaptı falan dediğinizde bütün A takımlıları, bütün o takıma gönül vermiş olan insanların hepsinin öyle olduğunu düşünerek yazar ve çizersiniz veya konuşursunuz. Ya da işte ne bileyim bütün bir erkek, bütün kadınlar, olumsuz bir şey koyun buraya, bütün kadınlar şöyledir böyledir dediği zaman bütün kadınların istisnasız öyle olduğunu söyler, söylemiş olur. En kötü özelliği hepsine mal etmiş olur. Ya da bir kadın bütün erkekler şöyledir böyledir diye konuştuğu zaman aynı şeyi yapmış olur. Hepsini bütün erkeklere mal etmiş olur. En kötü özelliği bütün erkeklere mal etmiş olur. Hiç şuna denk gelmezsiniz bakın. Karşı grupla ilgili olarak karşıdaki, yani benim bir grubum var. Siyasi görüşüm var, futbol takımım var, işte cinsiyetim var, dilim var, dinim var, ırkım var. Hiç şunu görmezsiniz. Benim dışındaki birine atıyorum işte benim partimden olmayan bir B parti, o B partililerin hepsi şahane, iyi, düzgün insanlardır demeyiz mesela. Şimdi bu işte kutuplaştırma. Yani olan o, o grup içerisinde gerçekten olan en kötü özelliği bütün hepsine mal etmek. Şimdi burada hemen şunu söyleyeyim. Ben işim gereği tonlarca kişiyle tanışıyorum, tonlarca şirketle çalışıyorum, ülkenin tonlarca yerine gidiyorum. Yani bir yıl içerisinde görüştüğüm insan sayısı gerçekten muazzamdır yani. Ve biliyorum, görüyorum, bazen bunu beyan da ederler. Farklı siyasi görüşlerden, farklı dini inançlardan, farklı etnik kökenlerden olan bir sürü insanla görüyorum, görüşüyorum. Benim ayrıca yakın çevremde hani arkadaşım ol, aynı masada oturduğumuz, sohbet ettiğimiz, çayımızı kahvemizi içtiğimiz arkadaşlarım var, tanıdıklarım var, bildiklerim var. Onların da yelpazesi epey geniştir. Farklı farklı siyasi görüşlerden, farklı dini inançlardan, farklı hayata bakış açılarından. Vallahi şunu söyleyeyim, ben öyle bir özellik hiçbir grupta görmedim. Yani benim savunduğum siyasi görüşün içerisinde de çok kötü insanlar var. Benim savunduğum futbol taraftarları arasında da çok kötü insanlar var ama çok iyi insanlar da var. Normali budur zaten. Normali böyledir. Bir grup içerisinde yekpare çok iyi insanlar, çok iyi, harika her şeyi yapan kişiler, karakterler bulunmaz.
Biz bunu kaybettik. Karşı taraftaki herkesi kötü, herkesi yanlış, herkesi eksik, herkesi işte e, zararlı görüyoruz. Ama bizdeki herkesi, her şeyi doğru, iyi, güzel buluyoruz. Yanlış yapılsa bile. Kutuplaşma budur. Kutuplaşma ayrıca şudur. Karşı tarafın iyi yaptığı, doğru söylediği hiçbir şeye evet demezsiniz. Kendinizin yaptığı hiçbir kötü şeye de hayır bir dakika yanlış bu demezsiniz. Kutuplaşma budur. Şimdi dolayısıyla kutuplaşma dediğimiz şey gerçekten anlaşamamayı, birbirimizi dinlememeyi ve sonuçta bölünmeyi sağlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Yıllar öncesinde, yıllar öncesinde benim eğitimlerime, seminerlerime katılan insanlar bunu görecekler. Bu futbol o zaman en yüksek düzeyde gözüken şey futbol taraftarlığı kışkırtıcılarıydı, kışkırtıcılmasıydı. Öyle söyleyeyim. Bunu da dışarıdan kimse yapmıyor. Bu böyle dışarıdaki bir aklın oyunu yok, işte üst akıllar bilmem ne. Hayır arkadaşlar, kusura bakmayın, bunu biz kendimize yapıyoruz. Dıştaki o mihraklar bizi kullanıyorlar. Biz kendimizi kullandırtırıyoruz. Lütfen bir sosyolog olarak konuşan bu kardeşinize kulak verin. Çok kötü yere gidiyor ve bunun müsebbibi biziz, dış mihraklar değiller. Onlar fırsat kollarlar, yaparlar ama biz izin verince gerçekleşir bu. Biz izin veriyoruz, biz bu kafada gidiyoruz ve maalesef kendimizi düzeltmekle ilgili de çok büyük bir çabamız yok. Çok yaralıyım, ses tonumdan anlıyorsunuzdur herhalde. Çok yaralıyım, ülke çok kötüye gidiyor çünkü. Bunu bir sosyolog olarak uyarmak zorundayım. İş yerlerinde görüyorum ya, iş yerlerinde iki departman birbiriyle oturup konuşamıyor. Aynı departmanın içerisindeki farklı görevlerde, farklı mevkilerde, farklı kuşaklarda olanlar birbiriyle oturup konuşamıyor. Çok kötü gidiyoruz artık. Buna dur demek zorundayız. El birliğiyle dur demek zorundayız. Bu videoda onu anlatacağım. Yani kutuplaşma bizi birbirimizden uzaklaştırıyor, yani bölüyor. Bunu bakın, kim yaparsa yapsın. Şimdi bölüyor deyince adınıza sadece belli bir bu ülkede çok da azınlık olan bölücü grubu geliyor aklınıza. Maalesef ben sadece onları kastetmiyorum. Ben bizim de bizimkilerin de bölücülük yaptığını kutuplaştırmaya ekmek sürerek, kutuplaştırmanın ekmeğine yağ sürerek onların da bölücülük, bizlerin de bölücülük yaptığını anlatmaya çalışıyorum. Buna dikkat etmek zorundayız. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bilgi paylaşmak ne? Bilgi paylaşmak şu. Elinizde belge vardır, kanıt vardır, araştırma sonuçları vardır. Dersiniz ki bu böyledir.
Şöyle, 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 böyle, böyle, böyledir. Şimdi benim diğer yayınlarımı izlediğiniz zaman benim araştırmalar var, bu bunu söylüyor. Çok net biçimde söylediğimi göreceksiniz. Kitaplarımda yazdıklarımda işte çocuklarda özgüvenin gelişimi araştırmalar var, şunu gösteriyor. İşte öz sevgi araştırmalar var, bunu gösteriyor diye kanıtlanmış bir bilgiden söz ediyoruz. Elimizde belge var, bilgi var, araştırma sonuçları var. Yüzde yüz eminiz yani bunu. Böyle olduğunda. Bu bilgi paylaşmak budur. Fikir beyan etmek ise şudur. Bence benim yayınlarımda ve kitaplarımda çok da böyle cümlelerde görürsünüz. Bence bu böyle. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum diye anlatırım. Ele alırım. Öyle ince. Çünkü fikir beyan ediyorum orada. Arkasında bir sürü bilimsel şey var ama kanıtlanmamış da bir sürü bilimsel şey var. Onu dikkate alarak bu bence diyorum. Bence şöyle yapılmalıdır. Bence böyle davranılmalıdır gibi şeyler söylüyorum sizlere farkındaysanız. İşte bu fikir beyan etmek. Şimdi biraz örnek vereceğim. Biraz bunlarla ilgili örnek vereceğim. Geçenlerde Allah'tan o alana henüz hala girmedi bu kutuplaşma meselesi. O yüzden çok net bir örnek vereceğim. Fenerbahçe kadın voleybol takımı muazzam bir başarıyla yarı finale kadar geldi. Ve, ve muazzam bir oyun sonucunda yarı finalden elendi. Yani finale çıkamadı. Halbuki son derece başarılı dünya çapında bir e, voleybol kadın takımıdır Fenerbahçe takımı yani. Onu bir koyalım yani. Şimdi maç bittikten sonra Fenerbahçe'de oynamayan dünyanın en önemli voleybolcuları arasında sayılan Zehra Güneş ve Gabi, Vakıfbank takımındalar bunlar. Yani Fenerbahçe'nin rakibiler ve bunlar her sene Türkiye'de üç dört takım Fenerbahçe, Eczacıbaşı ve e, Vakıfbank kafaya oynarlar. Dünya çapındadırlar bu takımlar. Dünya şampiyonlukları var bu takımların yani. Öyle hakikaten olağanüstüler. Vakıfbank'tan Zehra Güneş ve e, Gabi maçı izlemeye gelmişler. Fenerbahçe'nin maçını izlemeye gelmişler. Maç bittikten sonra da Fenerbahçe'nin rakibi olan takımdan ama bunların da arkadaşı olan bir Egonu diye bir başka oyuncu var İtalyan. Onunla sarılıyorlar, konuşuyorlar, ediyorlar falan. Şimdi altındaki yorumlar son derece insanca bir şey. Ya rakip takımda, yani bizim ülkemizi eleyen takımda sizin tanıdığınız, sevdiğiniz arkadaşınız olan biri olabilir. Onlara sarılmışlar, koklamışlar falan. Tribündeler Zehra ile Gabi tribündeler. Altlarındaki yorumlar. Lütfen açın, Instagram hesabında ben baktım. kırk bir kırk bir Sport diye bir şey. Bakın görürsünüz yani, geçmiş günleri tararsanız görürsünüz yani. Altlarındaki yorumlara bakın. Siz ne arıyorsunuz Fenerbahçe'nin maçında? Kesinlikle siz rakip takımı desteklemişsinizdir. Ne demek bu? Gülüyorlar. Bir de zaten sevimsizce gülüyorlar. Bilmem ne mi yapmak istiyorlar? Bunlar zaten ne ki? Zehra Güneş kim ki? Sadece güzel diye seçiliyor. Zehra Güneş dünyada kadın voleybolunda en iyi blok yapan oyuncu.
Dünyada, bakın Türkiye'de demiyorum, dünyada. Ya arkadaş, kusura bakma, sen kimsin bu yorumu yapıyorsun ya? Elinde hangi bilgi var? Niçin şüphe ediyorsun bütün Vakıfbanklılardan? Fener'i desteklemeye geldiklerini niye anlamak istemiyorsun? Bu nasıl bir kutuplaştırma kafasıdır? Kusura bakmayın, nasıl bir cehalettir? Ya ülkeyi parçalıyorsunuz ya. Ülkeyi birbirine düşürüyorsunuz. Bunu anlamıyor musunuz? Bu lafların örneğin içine şimdi siyasi bir partiyi koyun. Siyasi bir partinin taraftarı olarak karşı tarafta, bakın karşı tarafta terörist olabilir. Karşı tarafta hain olabilir, hırsız olabilir ama elinizde belge, bilgi, kanıt yoksa sahte videoları, uydurulmuş, montajlanmış bilmem neleri kastetmiyorum. Mahkeme kararı yoksa o kişiye terörist diyemezsiniz. Diyemezsiniz, size diyemezler, size işte terörist diyemezler, size hırsız diyemezler. Bunları diyenlere lütfen, lütfen prim vermeyin. Bu yani üç beş oy uğruna yapılan şeyler birbirimizi birbirimizden uzaklaştırıyor. Yani ülke parçalanıyor arkadaşlar. Bunu yapmamak zorundayız. Zorundayız. Bakın bunu size kanıtlanmış bir biçimde bilim tarafından söylüyorum. Bir sosyolog olarak, bilimsel olarak söylüyorum. Zorundayız birbirimizle yan yana oturup birbirimizi dinlemek. Kanıtlar olmadığında sen şusun, sen busun dememek. Sen şusun, sen busunu kanıtsız bir biçimde söyleyen, ispat edemeyen mahkemede yani ispat etmesi gerekir. Birine terörist demek, birine hırsızsın demek ne demek? Mahkemede kanıtlanmamış şeyleri söyleyemeyiz ulu orta siyaset meydanlarında. Bu yapılacak iş değildir. Bu birbirimize düşmektir, birbirimizi dinleyememektir, birbirimizi anlayamamaktır ve ortak amaçlar doğrultusunda ülke için idealler konusunda bir araya oturup konuşamayız, problemlerimizi çözemeyiz. Birbirimizden uzaklaştıkça, birbirimizden nefret ettikçe bu bir tarafa şimdilik fayda sağlayabilir. Ama şimdilik uzun vadede o da altında kalır bunun. Bakın bütün toplumsal gelişmeler, bütün toplumlardaki çürümüş ve yok olmuş toplumlarda bunları görürsünüz. Birbirine yabancılaşmış, birbirine düşmanlaşmış içerideki grupları görürsünüz. Ve bunlardan bir dayanışma çıkamaz ortaya. Lütfen bunu yapmayalım. Futbolda yapmayalım. Ne demek ya? Bir takım diğer takımı yeniyor. Bu kadar ya. Bu kadar. Hemen hakemler işte zaten hakem onun bilmem nesi, onların taraftarları zaten onların kulüp başkanı böyle. Belge mi var elinizde, bilgi mi var, kanıt mı var elinizde? Bir oyun, bu bir oyun.
İnsanlar yumruklanıyor, hakemler yumruklanıyor, birbirlerine bıçak çekiliyor, otobüsler kurşunlanıyor. Ana avrat stat boyu, maç boyu doksan dakika boyunca küfürler ediliyor. Arkadaşlar lütfen kendinize gelin. Elinizde bilgi yoksa, belge yoksa, kanıt yoksa karşı tarafı ötekileştirmeyin. Karşı, unutmayın, karşı tarafta da çok iyi insanlar var. Karşı tarafta dinlenilmek ve anlaşılmak istiyor, tıpkı bizim gibi. Lütfen yanlarına gidelim. Lütfen bir güler yüzle merhaba, selamı neyse meşrebiniz. Ne demek istiyorsanız. Merhaba mı diyeceksiniz, selamun aleyküm mü diyeceksiniz deyin ve bunu aynı canı gönülden karşılayın. Merhaba diyerek karşılayın, selamun aleyküm diyerek karşılayın. Bunda bir şey yok. Biz insanız, biz bu ülkenin insanıyız. Kadınlar erkeklerden, futbol taraftarları futbol taraflı, şucular buculardan korkmaya başlıyorlar. Korkular içerisinde bir ülke üretiyoruz. Bakın, korku yok edicidir. Her iki tarafı yok eder korku. Korkutanı da yok eder. Korkutan en çok korkandır. En çok korkandır. Niye? Korkuttunuz, yendiniz karşı tarafı, yok ettiniz diyelim ki. Ama siz korkuyla devam ettiğiniz için hep birileri size bir şey yapacak mı diye korkuyla yaklaştığınızdan hiçbir zaman gerçek işbirliği oluşturamazsınız. Oluşturamadığınız için de karşı tarafı da korkuttuğunuz için de onlar başka müttefiklerle, bakın bu lafa dikkat edin, başka müttefikler arayıp bularak sizi alt edecekler sanarsınız ve öyle olduğu için daha çok korkarsınız. Birbirimizi korkutmayalım, birbirimizi kucaklayalım, anlamaya çalışalım. Her şeyimizi kabul etmek zorunda değiliz. Değiliz tabii ki. Fikrimizi söyleyeceğiz. Ben katılmıyorum bu fikrinize. En doğal hakkımız. Ben sizin gibi düşünmüyorum. Ben sizin gibi inanmıyorum. En doğal hakkımız. Ama unutmayın, onların da en doğal hakkı bana aynısını söylemek. Ben sizin gibi düşünmüyorum demek. Lütfen dostlar, bu ülkede, bütün dünyada hatta yani bir arada yaşıyoruz. Bir arada yaşamalıyız. Bir arada yaşamak zorundayız. Bakın bu zorunluluğun farkına varalım. Buna mecburuz biz. Hayır değiliz. Çeksinler gitsinler. Öbür tarafa gitsinler. Bu, bu ülkeyi terk etsinler. Yapamazsınız bunu. Bunun sonu yok. Yürüyemezsiniz. Hiçbir toplumsal e, elimizde gösterge yok ki sadece bir tek ırk, sadece bir tek din, sadece bir tek yapı üzerine kurulmuş olsun ve rahat, huzurlu yaşasın. Bakın dünyaya öyle bir tane ülke bulamazsınız. Geçmişteki tarihte yok olmuş ülkelere bakın, bir tane böyle ülke bulamazsınız. Yok böyle bir örneği. Bunu bize bilim söylüyor.
Bu ülkenin güzel insanları, seksen altı milyon gerçekten bu ülkenin güzel insanlarısınız. Birbirimize daha anlayışla yaklaşalım. Birbirimizi dinleyelim. Özellikle farklı kesimden olan arkadaşlarımızı ne demek istiyor acaba? Ne kastediyor deyip dinleyelim. Onların içerisinde de iyi insanlar olduğunu bilelim, anlayalım, görelim. Bakın ya, İsrail'de bile o soykırıma karşı çıkan bir sürü İsrailli var. İsrail ülkesinin içinde yaşayıp o soykırıma haince Filistin'de yaptıklarına karşı çıkan bir sürü İsrailli var. Orada da protestolar yapıyorlar. Öyle hemen silip atmayalım. Birbirimizi anlayın. Biz aynı ülkede yaşıyoruz. Düşman tarafından işgal edilmiş değiliz. Bir arada yaşıyoruz. seksen altı milyonuz biz. Birbirimizi dinleyeceğiz, anlayacağız. Bakın şu altı Şubat depreminde gösterdiğimiz dayanışmadan söz ediyorum. Ayırt etmedik değil mi orada? İşte yok o bizden mi, o sizden mi falan. Kim elinden ne kadar geliyorsa bu ülkede birbirimize yardım ettik. Niye? İnsan gördük orada. Lütfen birbirimizi insan olarak görelim. Dili, cinsi, ırkı, efendim inancı, kime oy verdiği, hangi takımı tuttuğu bunlar ikinci planda. Yanlışları varsa söyleyeceğiz. Yanlışları varsa bize anlatma, onların doğru olmadığını aktaracağız. Bize anlatmak istediklerini dinleyeceğiz. Gerekirse itiraz edeceğiz. Bence yanlış düşünüyorsun. Bence o konuda durum öyle değil diyeceğiz. Bunu demek başka bir şey. Hainsiniz, hırsızsınız, siz işte bilmem nesiniz, bize kumpas kurdunuz, bize bilmem ne ediyorsunuz, teröristsiniz falan. Bunları yapmayalım dostlar. Ülkemize yazık oluyor. Sahip çıkalım, birbirimize sahip çıkalım. Birbirimize sahip çıktıkça çok daha güçlü bir ülke, iş yeri, futbol karakteri koyacağız ortaya. Bakın o kadar birbirini yiyen futbol dünyada ne yapıyor Allah aşkına yani? Milyarlarca dolar para harcıyorlar oraya futbol takımları. Sonuç sıfır. Sıfır. Dünya çapında doğru dürüst hiçbir şeyimiz yok. Adımız okunmuyor. Bunun farkına varalım. Birbirimize sahip çıkarsak futbolda da, siyasette de, ülkede de birbirimize, ya bize gibi düşünmeyenlere el uzatır, sahip çıkarsak bir yere geleceğiz. Yoksa gidişat çok kötü dostlar.